Oğlum gerçekten anlamıyorum ben. Hakikaten bak anla, anlayamıyorum. Beynim durdu yani. Şu anda ne oluyor yine burada?
Vallahi bilmiyorum ki anacık. Yemin ederim Filiz'i uyandırmaya çalışırken biz uyumuşuz. Olaylar gelişmiş.
Ay ne oluyor Allah aşkınıza, fikriniz var mı?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Songül Hanımcığım. Yani çok mühim bir karar aldım ve herkes oradayken hep beraberken açıklamak istiyorum dediler.
Lale.
Başka da bir şey bilmiyorum.
Onur. Ay canım.
Hayırdır inşallah. Bakacağız bacanak. Anneciğim.
Bir tane.
Olsun sapasağlam geldi ya çok şükür.
Evet, amin amin.
Yeni motivasyon.
Hoş geldin oğlum. Baba, ne oluyor, ne bu?
Aa, Lale geliyor.
Onur, bu senin hoş geldin partin. Hayata tekrar hoş geldin. Biz bu zamana kadar çok karışık yollardan geçtik. Ama sana şimdi dümdüz soruyorum. Tanıdıklarımızın, ailemizin, sevdiklerimizin önünde. Onur Saran, benimle sevgili olmayı kabul eder misin?
Bir şey söylemeyecek misin?
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Çok güzel.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmur sevda.
Nasıl başardı?
Değil mi, değil mi? Çok şükür. Ama ben sizi tebrik etmek istiyorum ince ve parlak zekanızdan ötürü ve öpmek istiyorum.
Ay canım benim. Senin gibi bir işbirlikçisi olunca adamın hiç sırtı yere gelmez.
Teşekkür ediyorum.
Ay, ay canım benim, ne güzel hallettik artık şaka bir.
Kesin.
Ah, ay, ay.
Hayrola?
<laughs>
Nedir sizi bu kadar sevindiren?
Onur sağlığına kavuştu ya. E, içim içime sığmıyor.
Ayrıca Laleciğimin ince ve zarif düşüncesiyle de ne kadar da güzel bir sürpriz oldu Onur'a, değil mi?
Ah, ben de çok rahatladım. Yani Onur eve döndü, rutin hayatına tekrar başladı, iyileşti diye söyledim.
İnsan hayatın ne kadar kısa olduğunu anlayınca çok daha fazla hoşgörülü oluyor.
Değil mi efendim? Ay, ay. Ay, değil mi efendim?
Değil mi?
Değil mi?
Ama çifte kumrular gibiler adeta.
Evet. Evet. Ay ne? Muhabbet kuşu gibilerdi. Şimdi siyam ikizi gibi yapıştılar birbirlerine.
Ay ne güzel sizi böyle gülerken bir arada görmek.
Ay.
Ay ne kadar güzel anlaşıyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz anneciğim. Ne de olsa aynı takımdayız.
Ne de olsa şey şeyi dünür dünürü kara gün dostudur.
Ay, ay çok ömürsünüz. Vallahi çok ömürsünüz Songül Hanım. <laughs> Ben şöyle biraz dolaşıp misafirlere bakacağım. Ee, sonra görüşürüz.
E ben ne yapayım anne?
E sen de gel beraber bakalım misafirlere. Hadi görüşürüz hadi.
Ay çok şükür, çok şükür.
Ne güzel değil mi bunlar ya? Ha?
Hem de ne be. Bir de ayrılıyordu keratalar ha.
Ay evet hiç sorma ya. Yalnız sen de pes yani ha. Kırk yılın başında böyle bir dansa kaldırırsın tuttu. Onda da ayağın kırışıyor. İki ileri bir geri dans edip duruyoruz. Bu ne ya?
Yavrum, kalplerimiz kırık değil ya, sen ona bak.
Hı. Ay. <laughs> Bana bak hadi yeter, yoruldum bu kadar. Tamam.
Ama vallahi yoruldum yavrum, hadi.
Hadi gidelim hadi.
Şu an yaşadığımıza inanamıyorum. Sen sessiz kalınca ben kabul etmeyeceksin sandım.
O an hissettiklerimi kelimelere dökmem imkansızdı. Ben de o yüzden sarılmak istedim. Böyle sımsıkı sarılmak. Hem zaten ben senden bir dakika bile ayrı kalmak istemiyorum. Sensizliğe dayanamıyorum. O yüzden neden kabul etmeyeyim ki?
Ben de öyle.
Yani evimize mi gitsek acaba?
Sen de çok yoruldun tabii değil mi?
Hem de nasıl? O zaman kimseye hissettirmeden şuradan yavaş yavaş gidelim.
Hadi gidelim.
İşte yılın çifti. Evet. Pınar Bey. Pınar Bey ya. Mutluluğunuzun mimarı. Efendim e, bakın Onur Bey, siz burada daha bir az eblek çıkmışsınız farkındaysanız. Lale Hanım, sizde hafif şaşılık var mı?
Pınar Bey keşke böyle poz verseydik ya.
Şahane fikir. O zaman bir tane de mutluluk tablomuzu asmak için çekelim değil mi efendim?
Hadi.
Vallahi lütfen.
Hadi o zaman.
Of anacık, yemin ediyorum sevgi paylaştıkça çoğalıyor şu anda gözümüzün önünde.
Oğlum benim artık bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Bak, bak çocuğum, bizim babaannenin hafızasını yerine getirmemiz şart. Babaannenin senin şirketin müdürü olduğunu hatırlaması lazım artık.
Ama anacığım şirketin müdürü olduğumu kendim hatırlamıyorum. Nasıl hatırlasın bu kadıncayız travmatik kafalı?
Tamam, çok güzel, çok güzel. Öyleyse Onur işinin başına döner.
Nasıl? Onur müdür mü olur?
Dur, dur.
Onur müdür müdür? Müdür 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 yoksa yemin ediyorum kırayı getir aneyi parmağı batır aneyi noktasına mı geldik? Çeyrek altınlarımızı takalım dağılalım o zaman. Yemin ediyorum bu saadet tablosu karşısında ezilelim ölelim bitelim. Elveda mı siyoluk diyelim.
Diyelim oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.